Tr724 YouTube kanalındasınız. Cumali Önal'ın yazdığı "Kardeşim Esad bu kez gidici galiba" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Siz yine de başlığa çok takılmayın. Gitmeyebilir, hatta daha güçlenebilir de. Diktatörler yedi canlıdır. Biz normal insanlar gibi düşünmez ve bizim gibi hareket etmezler. Gelişmelere verdikleri refleksler de farklıdır. Her yerde kolları vardır. Verecekleri tavizlerin listesi çok uzundur. Bir gün beyaz olan başka bir gün siyahtır. Onlar indinde koltuk için her şey mübahtır. O koltuğun bekası adına lüks ve şatafatın adı itibar, şehitler adet, çay ve maske poşetlerinin ismi sarayın ikramı, senaryo darbeler, Allah'ın lütfu oluverir. Siz anladınız ama ben yine de yıllardır bölge üzerinde çalışan bir gazeteci olarak gördüklerimi anlatayım. Bugünlerde kardeşim Esad'ın, yani bildiğimiz Beşar Esad'ın sarayının üzerinde kara bulutların dolaştığı kesin. Rejimi ayakta tutan Rusya ve İran farklı taraflara savruluyor. Hem birbiriyle artık açıktan mücadele ediyor, hem farklı planlar uygulamaya hazırlanıyorlar. İsrail medyasına göre İran, Suriye'den kaçıyor. Ancak İran'ın on milyarlarca para döktüğü ve Şii hilalinin olmazsa olmazı Suriye'yi öyle apar topar terk edeceğini sanmıyorum. ABD'nin Suriye özel temsilcisi James Jeffrey de geçtiğimiz günlerde İran'ın Suriye'den bir kısım birlikleri ve militanlarını çektiğinin doğru ancak ülkeyi tamamen bırakmasının muhal farz olduğunu belirtti. Geçtiğimiz yıl Suriye ile muhkem bir hat oluşturmak için Basra-Lazkiye Demiryolu projesinin temellerini atan İran'ın tüm planları alt üst oldu. Hem koronavirüs krizinin sebep olduğu petrol fiyatlarındaki tarihi çöküş ve hem de İsrail'in amansız saldırılarından dolayı ciddi bir darbe yedi. Neredeyse Suriye'nin köylerine kadar örgütlenen İranlı devrim muhafızları ve paralı militanlarına karşı İsrail son birkaç hafta içinde 2000'den fazla saldırı düzenledi. Bu saldırılarda hem Suriyeli ve hem de İran destekli militanlar büyük teçhizat ve insan kaybı yaşadı. İlginçtir, Suriye hava savunması Rusya S-300 füzeleriyle korunmasına rağmen İsrail elini kolunu sallayarak bu hedefleri vuruyor. Ve yine ilginçtir, Rusya'dan İsrail'e yönelik ciddi bir eleştiri de yok. İran sadece Suriye'de savaşmıyor. Yemenli Husilere yardım ederek hem Basra Körfezi'ndeki ideolojik, stratejik, politik rakibi Suudi Arabistan'ı arkadan vurmak ve hem de önemli su yollarından biri olan Kızıldeniz'i kontrol etmek istiyor. Irak'sa zaten fiilen İran'ın kontrolünde. Ülkeyi kendi aralarında paylaşan onlarca Şii grup var ve çoğu İran Devrim Muhafızları Kudüs gücünden emir alıyor.
Üst çatıları Arapça ismiyle Haşdi Şabi yani Halk Seferberlik Güçleri. Her birinin ayrı bir ismi, lideri, bayrağı olan bu gruplar bakanlıklardan ekonomiye, yasa dışı işlere her türlü faaliyeti aralarında paylaşmış durumda. Bazı kentlerde site devletler gibi faaliyet gösteriyorlar. Lübnan'da da devlet içinde devlet olarak hareket eden Hizbullah'ı finanse ediyor. Orta Doğu'yu bilenler bilir. Hizbullah eşittir İran. Ayrıca Pakistan ve Afganistanlı Şii gruplar üzerinden bu ülkelere nüfuz etmeye çalışıyor. Bu ülkelerdeki Şii gruplardan oluşturduğu Zeynebiyun ve Fatimiyun tümenlerini Suriye'de savaştırıyor. Tüm bunlar ciddi bir maliyet gerektiriyor. Ekonomisi büyük bir krizin eşiğinde bulunan ülkede halkın bir kısmı artık başka ülkelerin iç işlerine müdahale edilmemesini, buralara giden paraların kendilerine harcanmasını istiyor. Ancak rejim bu savaşları kontrol ettiği medya yoluyla çok iyi pazarladığı için halkın önemli bir kısmı hala İran'ın misak-ı milli sınırlarının Akdeniz'den Himalaya dağlarına kadar olduğunu düşünüyor. Bütçesinin yarısından fazlasını petrol ve doğalgazdan karşılayan İran'ın sadece Suriye'den değil, Lübnan'dan ya da Yemen'den elde ettiği herhangi bir gelir yok. Ocak ayında İran adına Orta Doğu'yu dizayn etmeye çalışan ve bölgedeki her taşın altından çıkan Kasım Süleymani'nin öldürülmesi zaten hem İran ve hem de İran'ın bölgedeki vekilleri üzerinde çok büyük bir travma meydana getirmişti. Hizbullah'tan Husilere, Iraklı Haşdi Şabi'den diğer irili ufaklı pek çok grup intikam yeminleri etmişti. Rusya ise 2015 yılında fiilen yer almaya başladığı Suriye'deki iç savaşta İran'ın etkisinden de Esad ailesinin oluşturduğu yolsuzluk çarkından da büyük bir rahatsızlık duydu. Ancak bu rahatsızlıkla ilgili hep karnından konuştu. Dışarı çok fazla renk vermedi. Fakat korona krizi işin rengini değiştirdi. Rusya için büyük bir maliyet oluşturmaya başlayan iç savaş bitse dahi bir harabeye dönüşen ülkenin yeniden imarı için Esad rejimiyle iş yapmanın zor olduğunu düşünmeye başladı. Başta Putin olmak üzere Rus yetkililer resmi olarak bu rahatsızlığı dile getirmese de Rus medyası ve uzmanları özellikle Nisan ayından itibaren Esad rejimini bombardımana tutan çok sayıda makale ve yazıya imza attı. Halbuki daha önce bu tür çıkışları yapmak kırmızı çizgi ihlaliydi. Arka arkaya Facebook adresinden iki video yayınlayan, özellikle ikinci videosunda Esad'a hafifçe meydan okuyan ülkenin en zengin iş adamı Ramo Mahluf'un çıkışlarını da bu zaviyeden değerlendirmek gerekiyor. Kimilerine göre Mahluf bu gücü Rusya'dan alıyor. Petrol krizinin bir süre daha devam etmesi durumunda Suriye'de yarım yüzyıllık Esad hanedanı sona erebilir.
Bu durum ülke üzerindeki güç mücadelesini şüphesiz daha da şiddetlendirecektir. Burada da gözler birinin üzerinde olacaktır. Her kriz sonrası dört ayak üstüne düşen o kişi şimdiden gelişmeleri lehine çevirme hesapları yapıyordur. Çünkü şu ana kadar en iyi primi Suriye'den yaptı. Fakat devran nasıl döner bilmiyoruz. Belki kardeşim Esad'ın maruz kaldığı kabusları o da yaşıyordur. Kim bilir, diyor Cumali Önal TR724'teki köşesinde.